Enflasyon açıklandı, dolar fırladı. OHAL yine uzatılıyor. Alevilere ölüm tehdidi. Darbe komisyonu araştıramadı. Günün haberleri başlıyor. Aralık ayı enflasyon verileri açıklandı. Tüketici fiyatları endeksi Aralık'ta aylık yüzde bir nokta altmış dört arttı. Böylece yıllık enflasyon yüzde sekiz nokta elli üç olarak gerçekleşti. Ekonomist ve piyasa analistlerinin yüzde bir dolayında beklentilerine karşın rakamların çok daha üzerinde çıkması dolar ve euroyu tetikledi. Güne üç elli üç liradan başlayan dolar kısa sürede yedi kuruş yükselerek üç altmış lirayı, euro da üç yetmiş beş lirayı gördü. Meclis Darbe Araştırma Komisyonu üç aylık görev süresi tamamlandığı gerekçesiyle kapatıldı. Darbe girişiminin hemen ardından kurulma kararı alınmasına karşın komisyon A K P'nin üye belirlememesi nedeniyle çalışmalarına darbe girişiminin üzerinden yaklaşık iki buçuk ay geçtikten sonra başlayabilmişti. Muhalefetin özellikle Genelkurmay Başkanı Hulusi Akar ve MİT Müsteşarı Hakan Fidan'ın davet edilerek dinlenmesi talepleri de işleme dahi alınmadı. C H P Milletvekili Aykut Erdoğdu Twitter hesabından on beş Temmuz darbe girişimi A K P eliyle karanlıkta bırakıldı ama bu karanlık sonsuza kadar sürmez diye yazdı.
Çok tehlikeli şeyler. Bakın Alevi S T K'lara seslenmek istiyorum.
Türkmen Alevi Bektaşi Derneği Başkanı Özdemir Özdemir, hükümete yakın bir televizyon kanalında Alevilere tehditler yağdırdı.
Akıllarını başlarına alsınlar. Huzursuzluklara karşı ben çıkıp televizyonlarda rahatça her şeyi konuşuyorsam bunlar bu devletin paralarıyla kuruldu.
Reina saldırısının ardından gündeme ilişkin konuşan Özdemir, Alevi S T K'lara, Alevi vakıf başkanlarına sesleniyorum.
Bu devletin vergi ödeneklerinden para aldılar.
Akıllarını başlarına alsınlar.
Sadece gücün yanında olmayacaksın.
Sizi bu Türkiye'de öldürürler ifadelerini kullandı.
Ülkenin yanında olacaksın. Zaman gelir ortalık kaçsa o
Tepkiler üzerine de Twitter hesabından özür diledi. H D P, Özdemir Özdemir'in sözlerini bir soru önergesiyle meclis gündemine taşıdı ve soruşturma başlatılacak mıdır diye sordu.
yalıda oturan Alevi Vakıf Başkanlarına sesleniyorum. O yalıları başınıza yıkarlar, duramazsınız. O paralarınızı elinizden alırlar, sizi bu Türkiye'de öldürürler. Hayır.
Sosyal medyada yayınladığı mesajların ardından hakkında gözaltı kararı çıkartılan Atatürk Havalimanı'nda linç girişimine uğrayan Barbaros Şansal, halkı kin ve düşmanlığa tahrik suçundan tutuklandı. Şansal'a havalimanı apronunda saldıranlar arasında yer hizmetleri çalışanlarının da olduğu ortaya çıkmış, saldırganlar milli duygularına hakim olamadıkları için bu eylemi yaptıklarını söylemişlerdi. Olağanüstü halin üç ay daha uzatılmasını öngören Başbakanlık tezkeresi meclise sunuldu. Bakanlar Kurulu ardından hükümet sözcüsü OHAL'in uzatılması toplantının gündemine gelmedi açıklaması yapmıştı. Başbakan Binali Yıldırım ise kararın Bakanlar Kurulu tarafından alındığını söyledi. Amerika'nın Utah eyaletinde iki yaşındaki bir çocuk üzerine şifonyer devrilen ikiz kardeşinin hayatını kurtardı.
Acılar içinde ağlayan ikiz kardeşini şifonyerin altından büyük bir soğukkanlılıkla çıkartmaya çalışan iki yaşındaki çocuğun çabası odada bulunan kamera tarafından kayda alındı. İkizlerin ailesi dehşet veren olayın görüntülerini mobilyaların çocuklar için ne kadar tehlikeli olabileceğini göstermesi için kişisel Facebook sayfalarından paylaştı.